muhteşem, harika, mükemmel güzellikteki sunucularına laf etti. Bakar mısın? İzleniyor ha. beş saatte otuz dört bin. Bak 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 bak. Arto mu dedi? Sever.
Peki şimdi bir ifşa. Başka bir konuya geçiyoruz hazırsa. Hep biz böyle ifşalanan e, <laughs> ünlüleri veriyoruz ama burada bir sıkıntı var. Hakan Sabancı'dan bahsedeceğiz.
Bir şey diyeceğim bu arada, atabilir, evet, sevgilisi atamaz mı? Yasak mı var? Ben her zaman söylüyorum. Bence atmamanız hakkınızda çok daha hayırlı. Ee, bence yapmayın. Çünkü burası internet alemi. Bir yere bir şey gönderdiğinizde, ettiğinizde, e, gönderdiyseniz de şu an bu dediğimle panik atak olmayın. E, ama yani silinmiyor efendim. Hiçbir şey silinmiyor internetten. Bunu unutmadan yaşayın. Olur mu? Bunu unutmadan <laughs> yaşayın.
Hakan Sabancı'nın bir süre ilişki yaşadığı, sanırım stil yarışmacısı mı, evlilik mi?
Güvenmeyin çok da.
Bir yarışmacı, bir kız.
İfşalarken öyle götünü atıyor. Yani ne yapıyor? <laughs> Hakan Sabancı'nın kıçını atıyor storylerine, değil mi?
Peki Aygün
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. İkisinin mesajlaşmalarını paylaştı. Ben bu olayı çok fazla <laughs> takip ediyorum. Çünkü sürekli story'imde, Twitter'da sürekli do- e, dolanıyor, tamam mı? E, ikisinin konuşmaları o kadar seviyeli ki yani sanki düz iki tane insan hani böyle normal bir şekilde sohbet muhabbet ediyormuş gibi ikisinin Instagram yazışmaları ve konuşmaları. <clears throat> Hakan'ı bir yere gerek yokmuş. Hayır, olur mu hiç? Bol bol koymaları lazım.
Aydın Sabancı'yı nasıl ifşa etti? Kısa sürede aşk yaşamaya başladı.
Hayırlı olsun.
Hatta ünlü iş insanı ve Aydın on dört Şubat'ı birlikte Alaçatı'da geçirdi. Bu aşkı da Aygün Aydın'ın yaptığı
Gerçekten hala on dört Şubat mı kutluyorsunuz? Öf.
Boğaz manzaralı fotoğraf ele vermişti.
Evet.
İşte o fotoğraf ve açıklama.
Oysa ki yıllardır hep karşımdaymışsın. Belki bilmeden birlikte boğazı seyre dalmışızdır. Ben sana karşı, sen bana karşı. Çok güzel.
Oysa yıllardır hep karşımdaymışsın. Belki bilmeden
O kadar çok düşünüyorum ki. Şimdi hani bizde şu rahatlık var mesela. Ben de şu rahatlık var. Yani zaten ulaşamaz ki. <laughs> Ben de kesinlikle şu rahatlık var. Zaten istediği kadar beyaz istiyorsa gece gündüz beyaz. Zaten ulaşamazsın. Zaten ulaşamazsın. Mümkün değil. Mümkün değil. Hadi bizde bu rahatlık var.
Ama belki hani diyorum şimdi ulaşabilir birisi olsa ne yaparım yani? Ay ben direkt giderim herhalde ya. Gerçekten direkt olarak giderim. Derim ki Allah'a emanet ol kardeş, yani olmadı yapamadık derim. Ve elimi sallar çıkar giderim gibi geliyor. Ama burada hem kendi fotoğrafını koyuyor hem de erkek <laughs> arkadaşının beğendiği kızların fotoğraflarını. Bu arada kızların fotoğrafları da öf yani öf öf. Soldaki ben, aşağıdakiler de dikkatini üzerimde tutmaya çalıştığım adamın stalkladıkları. Ben bu, burada ne yazıyordu ya? Ben bu şırfıntı mı yazıyordu? Öyle bir şey yazıyordu herhalde. Kakalak yazılabilirmiş. Ben bu nokta noktalarla nasıl baş edeyim? Geçen arabanın üzerinde bikinili foto attım. Gaza gelip sülalem linç ediyordu. Resmen ki benim annem tarı, anne tarafım Ukraynalı ona rağmen. Acaba Hakan Sabancı bu D'yi D'yi ayıramıyor falan diye <laughs> bu işi bitirmiş olabilir. Ay! Pes ediyorum bugün itibariyle.
Paylaşım yapıp kafa karıştırdı. Paylaşımında Aydın genç iş
Ha bak şimdi bak. Çok teşekkür ederim sana ve ailene sağlıklı, çok mutlu, güzel bir sene diliyorum. Ben de teşekkür ederim. Bak yine bitişik. <laughs> Ayırma yapayım yani. Aşkım dayı anlamında <laughs>
insanıyla olan yazışmalarını ne yazık ki
Bak. Beğeneceğini düşündüm. O süpermiş. Fotolarına ne oldu? Dur bekle bir saniye.
bakın kanıtlarım var dercesine genç iş insanıyla olan
Heh. Beğeneceğini düşündüm. O süpermiş. Fotolarına ne oldu? Beğenmene sevindim. Bu ara çok fazla sahte hesap açılıyor. O yüzden bir süreliğine arşivledim. Sen nasılsın? Şimdiden başladı mı doğum günü heyecan? İyiyim vallahi, daha başlamadı. Hala yirmi dokuz yaşında. Aa! Bunun yaşı küçük mü? Aa! Hakan Sabancı otuz beşlerinde falan değil mi? Aa, şok oldum. Şok oldum. yirmi dokuz yaşındayım. Ondan keyfim yerinde. otuz olmak istemiyorum. Vallahi bir sözüm Hakan Bey, yani siz o e, şeyle isterseniz olabilirsiniz bence. Bu memlekette mümkün diye düşünüyorum. Bence siz yirmi dokuzda kalabilirsiniz birkaç sene. Kağıt üzerinde. <laughs> Bence otuz yaşın olgunluğu sana çok yakışacak. Bakalım.
yazışmalarını ne yazık ki ifşa etti.
Yazışmalar bu. Ha bak. Programımı ayarlayabilirsem neden olmasın? Tamamdır. Tünaydın ofiste misin? Saat dörde ufak bir müsaitliğim var sanırım. Kahveni içmek istedim.
E, kahveni içmek için yeterli bir... Ben kendi ofisimdeyim. Maslak'ta dörtte Ulus'ta olmam gerek. Tekneyle geçersen yetişirsin. Bilmem nenin önünden bizim tekneyle geçebilirsin. Allah'ım ben, ben bütün bacılarım, bütün kayınçolarım için bunu diliyorum. Bunu diliyorum. İnşallah bir gün birisi size yani bilmem nereye gidip bizim tekneyle gelebilirsin der. İnşallah Allah'ım, inşallah.
Sabancı'dan hala bir ses çıkmazken bu olayı Aygün Aydın resmen sahiplendi. Kendi yarattığı olayı daha da büyütmeye başladı.
Aa!
Sosyal medyasından açıklamalar yaptı. Türkiye'deki kadınların yüzde doksanı bu adamı istiyor.
Hı? Ne? Ne yapıyor? Yüzde on ben ve chat <laughs> ayrılıyoruz. Üf ya bu şey tribinden de o kadar nefret ediyorum ki e, varlıklı birisiyle böyle kamuoyu önünde varlıklı birisiyle birlikte olunca herkes bu adamı istiyordu ama diyor ki üf, tabii ki de ister. Bir şey değil, erkekler ister. Kim istemez? Kim istemez? Tabii ki de, tabii ki de kendi gücünüzü elinize alacaksınız. Tabii ki de alacaksınız. Ama şimdi bir, bir biraz bir düşünün. Kadın, ben burada sorayım, bizim erkekler de heder, kadınlar da heder yani çok da sesi çıkan olmaz <laughs> ben size söyleyeyim.
Aydın bu sözleri sonrası hesapları tehdit ederek bitirdi. Yapılan yorumlar ve paylaşımlar sonrası Aygün Aydın ne yapacağını şaşırmış olacak ki yaptı.
Ay evet, bunu da gördük.
Mutfakta üstü çıplak Aydın'ın bu hareketi Sabancı'yı kıskandırmaya çalışıyor. Yorumlarına
<laughs> Bu story ile alakalı alakalı şöyle bir olay var bu arada. Ondan sonra
Kollarıma
bak, bu o değil mi abi? Bence bu o. Ben <laughs> Açar açsın.
Ancak işin aslı başka çıktı. Meğerse bu fotoğraftaki kişi bu paylaşımını T Şubat ayında paylaşmış.
Değil mi?
T mi?
Fotoğraftaki kişi bu paylaşımını T işin içinden çıkamadı. Top sizde.
Peki bütün bunlar fotoğraf beğendiği için mi yaşanıyor yoksa arada bir ilişki? Ya ben şimdi şunu anlamadım. İkisi sevgili miymiş? Bana bir bilgilendirme geçin bakayım. Bu ikili sevgili miymiş? Ben de o sırada saçımı toplayayım. <laughs> Ben de anlamadım işte. İkisi sevgili miymiş değil miymiş? Ya magazin haberi ya, magazin haberi olduğu için Ceren Cerengil bu konuya giriyor. Ha. <laughs> Abla top bizdeymiş. Ha, flörtler. Ha, flörtler mi? Ama sevgililer gününü falan birlikte geçirmek ki sevgililer günü dünyadaki en gereksiz <laughs> günlerden bir tanesi. <clears throat> Ya bu aralar o kadar çok haber var ki gerçekten bir gıybet kabuğu şart gibi geliyor bana da, dur bakalım. Dur bakalım.
Çok insana hep deriz ya, bu adam zengin olmasaydı bu adama bakar mıydınız deriz, bakmayız derlerdi.
Evet.
Ondan sonra Sabancı olmuş olması baktırtmış. Hani
Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Sabancı olması öyle bakılmaz bir tipi yok lan Hakan Sabancı'nın. O, öyle değil yani bence. Yanılıyor muyum? <laughs> Baksana çete bakardım. Yani Abdullah isimli bir kullanıcı bakmaz olur muyum yazmış. Daha ötesi yok diye düşünüyorum. <laughs> Teşekkürler.
kendisi kendi söylemi.
Hani Hakan çok çirkin de bir çocuk değil ama tabii aynı zamanda.
Artı yakışıklı da bir çocuk yani <laughs> bu arada.
Peki bir şey daha söyleyeyim. Bakın şimdi biz bunu söylüyoruz ama ben bu masadaki tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Şimdi bu kız bize bulaşacak. Ama sabaha kadar story atacak.
Niye?
Ha,
Ha tabii bunu bilin.
Ama
Tabii
öyle mi?
neden?
bunu bilin.
Neden ama neden?
Ona göre konuşun yani. Tam çünkü istediğini veriyoruz ya. Bence Hakan'ı Hakan'ı konuşun.
Maşallah ben kızın resimlerine bakıyorum. Maşallah yani hiç öyle sıradan çok böyle ev kızımız bilmem ne gibi gözükmüyor.
Oo.
Ne alaka abi ya? Of Arto ya. Bazen o kadar garip konuşuyorsun ki. Ne alaka abi, ev kızı deyince ne oluyor ev kızı? Ev kızı derken. Ay, bazen çok yoruyorsun beni Arto. Ay, <laughs> çok merak ettim. E ne? Gayet normal.
Bikiniyle fotoğrafı var, okey. Herhalde bikiniliği mi görüp acaba bunu dedi. Öf. Size çok kötü bir haberim var Arto Bey. İnsanlar bikini giyiyor, mayo giyiyor, şort giyiyor, etek giyiyor, elbise giyiyor. Bak inanmazsınız. İnsanlar bunu giyiyor biliyor musunuz? Vallahi yemin ederim.
Bir dakika şimdi e, ben e, kızı...
Maşallah.
<laughs> Oo.
Oo. <laughs>
Onlar nerede var orada?
Ya Seren.
Kızımız çok şey yani, çok
Oo.
Bu Instagram'da mı bu?
mutasip.
Ha, anladım.
Evet.
Aman şu da,
Şimdi e,
<laughs> Ya işte.
şu da mı? Şu o mu? Hay ablacığım.
şimdi şöyle e, burada da çok değilim aslında. İşte şuradayım. Neden Hakan Sabancı'yı şu anda e, bu şekilde karalamak istediğindeyim.
Evet.
Şimdi e, mesela buluş...
Çünkü kendisini parlatmak istedi. Çünkü biliyordu ki bu olaylar konuşulacak. Ki nitekim konuşuyor. Hatta bir de oyuncu da demişiz kız için. Oyuncu
Allah razı
Peki
demişiz kıza.
olsun.
acaba e,
Allah razı olsun Arto, çok sağ olun. Gerçekten Beyaz T V'de mesela çıkartılsam ve bana mesela oyuncu dense Beyaz T V tarafından ben bir gururlanırım. Bir derim ya. Bir Allah'ım sana şükürler olsun, çekerim yani. Çekerim. Yani onu birazcık kadınlar tabii şey yapacaklar.
Da mı ya?
Zaten bir de Bircan'ın dediğine göre zaten kızın erkek arkadaşı da varmış.
hayır.
Bir de.
Ayırmış.
Vallahi bence bize bağlanabilir. Çünkü ben hiç tanımıyorum bu hanımefendiyi ve e, sadece bana anormal gelen bir video çekip Hakan Sabancı ile alakalı bu tip şeylerde bulunması. Şimdi Hakan'ı ben tanıyorum.
Babam gibi oldum iyice ben.
Benim çok yakın bir kız arkadaşımla çıktı. E, çok da severim Hakan'ı. E, ama ondan sonra yani çıktı derken bir arkadaşlıkları oldu.
Onunla da çıktı ya. Türk tüm Türkiye'nin yarısıyla çıkan Hakan.
Hakan'ı da oradan tanıyorum. E, ve e, Hakan e, gerçekten e,
Ama Seren Hanım, Hakan Sabancı sevgililik birliğini bozmuş olabilir iki insanın. Yani iki insanın ayrılması sebebiyet vermiş olabilir. Siz çok önemsiyordunuz böyle şeyleri. İlişkilerde aralara giren insanları. Ha pardon özür dilerim, kadın olunca siz öyle şey yapıyordunuz, pardon. Bir de adamı söyledi de Sabancı yani.
e, çok çok iyi bir çocuk. Fakat genç olduğu için ve hayat yani
Pardon.
Çocuk.
hayatında dalga geçtiği için bir gün onunla oluyor, bir gün bununla oluyor, bir gün öbürküsünle oluyor.
Evet, genç.
Yani ertesi günde o kızları aramaması çok e, anormal bir durum değil. Bunu da herkes biliyor aslında.
Bilerek gidiyor zaten herkes ya.
Ha, şimdi eğer böyle bir şey yaşadıysa ve bundan dolayı kızgınsa e, belki de e, daha büyük şeyler belki hayal etti şey
Bakayım şu kaç yaşındaymış. otuz yaşında.
Ay kız öyle bir şey
kız.
Tabii kız.
demiyor ki.
Hani belki e, de,
Ay üf, iğrenç. Şu anda nereye getirdiler lafı biliyor musunuz? İğrenç gerçekten. İğrenç. Şu anda lafı şuna getirdiler. Hani kızla birlikte oldu. Hevesini aldı. Sonra da aramadı. Kız da bundan delirdi. Hmm, üstüme bak ya. Eh. Eh.
devam eder diye belki düşündü.
Hep öyledir ya. Ben olursam benle devam eder.
Yani olabilir belki.
Hep o ki. Hayır, hep öyleyizdir ya.
Ama şöyle diyor, çok affedersiniz beni yatağa atmak istedi diyor. Yok yanlış mı duydum orada bilmiyorum ama çok yani.
Bir de şey diyor. Zaten diyor Türkiye'deki kadınların yüzde doksanı Hakan'ı istediğinden. Oha bismillah beni bizim adımıza da
Tabii Arto çok haklı. Biz her gece oturuyoruz. Her gece yeminler ediyoruz. Her Böyle küçük hesaplar peşine düşüyoruz kadınlar olarak. Tabii öyledir o. <laughs>
konuştu yani. İstediğinden diyor. Herkes diyor o yüzden bana hakaret ediyor diyor. <laughs> Niye hakaret?
Ama Hakan'ı aslında hiç tanımıyordu bugüne kadar. Yani tanımadığı için yani onun yanında görünce hiç istememişti ama Hakan hakkında da bu kadar çok şu an
Öyle demedi. İlk gördüğümde tanımadım dedi.
Bak ne demiş? Bir daha dinle.
bilgisi var. Evet.
Ne demiş? Arkadaşlar bravo.
Hayır bu kızı kim?
Hiç tanımasa da gördüğünüz gibi bir sürü şeyini biliyor ama
Anladın.
Yani zamanında Hakan'ın herkes olduğunu da biliyor ama tanımıyor.
arkadaşın. <laughs>
Olsun belki e, unutmuş olabilir zamanla. Ee,
Kızın inandığı hikayeyi anlatıyorum. Kızın inancına göre
Niye kız şizofren <laughs> oldu ki bir anda ben onu anlamadım. Kızın inandığı hikaye şeklinde anlatılıyor. Yani hani
göre Hakan bunun ilişkisini bozmak için elinden geleni yapıyor.
evet. Evet.
Hakan sırılsıklama aşık buna.
Hakan ölüyor kıza.
Evet. <laughs>
Kızı eve çağırıyor.
niye olmasın,
Gülme Berrak. Kızı eve
Peki gidip
olabilir.
çağırıyor. Kız da diyor ki beni yatağa at.
Ama kız eve kadar gidiyor mu bu arada?
Gidiyor ama niye gidiyorum onu da söyleyeyim diyor.
Ha? Ha.
Bana o istediğini yapamayacaksın.
Onu söylemeye gidiyor.
Onu söylemeyi.
Ha, sırf Hakan Sabancı'ya her kuşun eti yenmez demek için.
Ha?
Kız örnektir sonuç olarak.
Ama bak
Ee.
Aferin. Diyor ki evet.
yedirmemiş de olabilir.
<laughs>
Hayır. <laughs> Bence bence ona bir ders verdi.
Diyemezsin.
Ben destekliyorum.
Hakan'a ben de kızım.
Ve Hakan zaten
Evet evet.
Allah
kaç gündür
Yo, kız çok haklıymış. Kız aşırı haklıymış. <laughs> Az bile coşmuş story'de. Bir şey söyleyeyim mi? Story'de az bile coşmuş bu arada. Aa.
Neden böyle bir şey söylersin ki? Yani hayır, arkada Arto'nun gülmesi daha da kıl bu arada. Ki bayılır zaten öyle şeyler yapmaya.
Evden çıkmadığını biliyorsunuz değil mi?
Bak evet.
Devamlı ağlıyor.
Ha?
Ben
Ha bu yüzden.
<laughs>
konuştum. Dedi ki ben hüngür hüngür ağlıyorum. Yani yapabileceğim bir şey yok dedi. Artık bilemiyorum.
Evet evet o da e, o yüzden e, evde kal
Biz senin yanındayız.
Biz
mesajları veriyorlar
Aynen, evet evet.
evet.
ailecek. <laughs>
<laughs> Ona gidecektim de sustum. Yoksa ben de onu oraya bağlıyordum.
O da yalıda evde kal mesajları veriyor ve o da çıkmıyormuş evden. E,
Peki başka bir skandalı var daha bu hanımefendinin.
Çok iyi şakalar ya.
Hakan'ı
Programda anormal iyi şakalar dönüyor.
kıskandırmak için bir çocuğu
evet.
Kimin evine gitmiş?
paylaşıyor.
Ha.
Evet o.
O da, o da Hakan.
<laughs>
Ona da mı Hakan?
Onun adı da Hakan.
E.
Fakat çocuk bu kızla hiç tanışmıyor ve çocuk Şubat'ta çekmiş o fotoğrafı.
Çocuğun da kendi evi yani kız kendi evimde hani başka bir çocuk var gibisine herhalde
Yani.
Ha.
Ha?
mesaj atmaya çalışıyor.
Ama kusura bakma da bu çocuk tabii ki Hakan'a tercih edilirdi yani.
Evet ama çocuğun, çocuk evde yok ya. <laughs> Çocuk evde yok.
Çocuk hiç olmamış mı?
Hiç.
Aga ben hiçbir şey anlamadım. Benim bütün kafa gitti. <laughs> Ben şu an çorba oldum. Şu andan itibaren bütün ipler koptu bak. Hepsi koptu artık. Bir de anlamadım. Çocuk bunda mı değil mi? Yoksa kız beğendiği bir erkek yani fiziği olarak bu arkadaşı storiesinde mi paylaşıyor sadece? <laughs> Anlayan var mı ki bilmiyorum. Ya internetten kaslı erkek yazıp mı paylaşmış? Evet, ben de anlayamıyorum. <laughs> Çocuk da erkek gibi. <laughs> Allah size. Mesela şu an olayı bir odaklı ben hiçbir şey anlamadım çünkü. Bu foto beş ay öncesine mi ait, iki ay öncesine mi? Ay!
Hiç tanımıyor.
Çocuk kendi evinde story paylaşıyor.
Ve Şubat'ta paylaşıyor.
Bence siz kızı kıskanıyorsunuz.
Kız bunu Nisan'da atıyor.
Ama çocuk da story'e ekliyor.
E, eski belki şey yaptı.
Ne yaptı?
E, T B T yaptı kız.
<laughs> Tabii.
T B T'de değil. Bayağı şu an
Belki kıza çorba ısıtıyor şu an. Siz bence bu kızı kıskanıyorsunuz ikiniz.
işte çocuğun profilinde
<laughs>
<laughs>
sana yemin ediyorum bugün gelecek
Ne
Ya bu şey.
storylerin başlığı bu.
şakalar.
Oradakiler beni kıskanıyorlar diye.
Vallahi ben her zaman her iki tarafı e, dinleme taraftarıyım.
Ay Allah.
Hakan e, Sabancı bağlanabilir yayınımıza. Bu istisna ve
Ya Hakan Sabancı bağlanır mı sizce bu program? Ya Allah, Hakan Sabancı eğer burada bağlandıysa hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum yani artık. Sabancılık nerelerde? Nerelerde? <laughs>
müstesna konu için.
<laughs>
<laughs> e, hanımefendi de bağlanabilir.
Bir dakika, bu story ona mı ait? Ay size bomba bir story.
Çabuk.
Ya
Kızın story'si bakın. Ne diyor?
Flörtleştiğin kişinin de kullandığın bankanın sahibi olması ne sinir bozucu.
Aa.
Şimdi annem yeni ev için kredi kullanmak istiyor. Ne diyeceğim ben bu kadın? <laughs>
Allah'ım ne dertler <laughs> var ya Rabbim. Ay ne dertler var ya. Ne dertler var benim güzel Allah'ım. <laughs> Flörtleştiğin kişinin de kullandığın bankanın sahibi olması çok sinir bozucu. Şimdi annem yeni ev için kredi kullanmak istiyor. Ne diyeceğim ben buna? Git krediyi çek diyeceksin. Ne diyeceksin? Aa! Git krediyi çek diyeceksin. Öf. Öf. Ya bunu paylaşmak da karşılıklı iki tarafta, yani Sabancıları aramazlar herhalde şey diye, değil mi? Böyle gidecek de. Şimdi gideceksin orada bir tane müşteri yetkilisiyle görüşeceksin. Tamam mı? Oturdun oraya, işte diyeceksin ben kredi çekmek istiyorum. Şey mi diyecekler? Soyadınız ne? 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 Soya, soyadınız Aydın mı? Oysa ki sokakta on kişiye çarpsan zaten dokuzunun soyadı Aydın. Ama yoksa siz Aygün Aydın'ın annesi misiniz? Bekleyin. Derhal <laughs> Sabancı haber veriyorum. Alo Hakan Bey. Evet, evet Aygün Aydın'ın evet annesi burada efendim, evet. Evet ne iki buçuk milyon dolar mı? Peki efendim, peki hemen hallediyorum. Kapatalım. <laughs> Yani böyle bir şey olması mümkün mü? Sokağa çık, sokağa çık abi. on kişiyle çarpış. Yarısının soyadı Özdemir'dir, yarısının soyadı Aydın'dır. Chat'te bile Aydın soyadlı kaç tane insan vardır bilemiyorum. Ee, yarısının soyadı şeydir. Söyle Yılmaz. <laughs> Yılmaz görüyor musun? Ama dur arayacaklar hemen.
Aa. Bunu da mı kız yapmış?
Yapmış bunu, biliyor musun?
Hakan'cığım ver şu krediyi. Bu konuyu kapatalım artık. <laughs>
Ne iğrenç.
Flörtleştiğin kişinin kullandığın bankanın sahibi olması.
Ne diyorsun ya? Ay sen de.
Hmm.
Aman Allah'ım.
Ha, ama Hakanların bankası yok değil mi? Bu başka.
İşte bir hani...
Ha, demek istiyor
Ya benim yaptığım yapmak zor olmamalı ya. Yani
ki bankası olan birisine mi flört ediyorum şu anda diyor.
Ya işte onu söylemeye çalışıyor. Evet.
hangi banka Sabancıların?
Var mı? Ha, ben bilmiyorum.
Hayır hayır, bir tane var ya Türkiye'de. Hani var bir tane
Hangisi?
Bu da attığı çocuğun
kırmızı orta.
Bizim oyun iptal derken hangi oyun?
Ha tamam okey canım, sıkıntı yok, indirin dedim sadece ben.
Ön resmi.
Bu mu çocuk?
Evet.
Bu çocuk ha, yani
Sakin olun tamam.
Ön resmine bakayım çocuğun.
çocuk.
Bizim
Hangi adalılar?
Ay çocuğu bayağı ha, e, ismini de ben verdim, çok güzel oldu ortalık.
Adalı'nın çocuğu değildir herhalde.
Evet çocuk
En sonda.
Acaba bu Hakan'la beraber de, yani bu Hakan Adalı ile beraber de herkes Sabancı mı zannetti ki? Adalılar da mı zengin? Onu bilmiyorum. <laughs>
vardı. Birilerine fotoğraf
Ay ben de altıma işerken gelecekteki hayatımda o yaşlılık işemelerinde hep bugünleri anlatacağım.
atıyor diyordu.
Ki
Ne diyordu kız orada? Birisine fotoğraf atıyor.
çıplak diyor, erkeklere fotoğraf atıyor diyor.
Kim diyor?
Hakan iç çamaşırıyla erkeklere fotoğraf atıyormuş.
Ay çok ayıp bir şey bu. Hayatta böyle bir bu iftira işte yani.
İç çamaşırıyla erkek çıplak diyor, erkeklere fotoğraf atıyor diyor.
Kim diyor?
Hakan iç çamaşırıyla erkeklere fotoğraf atıyormuş.
Ay çok ayıp bir şey bu. Hayatta böyle bir bu iftira işte yani. Çok ayıp, çok çirkin. <gasps> E nereden biliyorsun o zaman sen o çocuğun?
İştifra mı?
Ne kadar yakınmış ki düşün, birlikte atıyorlardı herhalde ki biliyor yani.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok ayıp, çok çirkin. Yani gerçekten hani iftiranın da hani hepimize atılıyor da.
Atıyor da olabilir ee.
Hani,
Ya ben anlamadım abi, atsa ne olacak ki? <laughs> Allah. Öf.
hani iftiranın da bir şeysi olmalı bence ya.
Ben hala buradayım yalnız.
Çok çok çirkin olmuş bu.
Peki.
Eren Aktan on dokuzuncu ayında efendim bir miktar dolar diyerek hoş geldin. Eren'im hoş geldin. Fenalıklar içerisinde. Aa.